Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu video belki de hayatınızda size çok büyük psikolojik travmalar oluşturabilecek bir video. O yüzden izlerken dikkat edin. Böyle bir oyun veya böyle bir maç MLBB dünyasında görülmedi. Bu kadar netim bak. Yani yok böyle bir maç. Arkadaşlarımla birlikte, kız arkadaşlarımla birlikte 3 girdik. Sıralı oynuyoruz. Maalesef ki Epic Ligi'ndeyiz ve Epic Ligi'ni hepimiz biliyoruz zaten. Ama bu kadarını da pes yani. Pes, gerçekten pes. Ve bu insanlar takımımızdaki diğer iki kişi mistik görmüş kişiler. Ama böyle bir şey olamaz yani. Direkt burada ADC'yi düşürüyorum ben. Arkadaşıma yardım ediyorum ki bu lane'de rahat etsin. Belerik'te biliyorsunuz Epic Ligi'nde genelde tanklar veya dolaşım oyuncuları ADC'nin yanında oynuyor. Hani yüksekliklerdeki gibi pozisyon alma, pozisyon yaratma gibi olaylar çok fazla Epic'te yok. O yüzden Epic kafasıyla düşünmeye çalışarak oyun oynamaya çalıştık yani bir yerde. Ama hani öyle hatalar yapıldı ki insanlık dışı bir şey yani bu. Ben aklımın hiçbir kenarında, ucunda bir yerinde bu hataların affı yok yani. Her şeyi yaptım yani oyunda. Daha doğrusu yaptık ama olmadı. Bir adamı bak. Bir adamı taşıyamadık ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Olamaz yani. Ben bir de Matilda'yı biraz darlayarak oynamayı seviyorum. Ve fark ettiyseniz burada çarp atıyor. Ve ben de diyorum ki sesim açık. Çarp attı, gir. Kaplumbağaya gir diyorum yani. <laughs> Burada atıyorum gördüğünüz gibi. Yönlendirmeye de çalışıyorum. Bakın elimden geleni de yapıyorum dolaşım olarak. Allah'tan yani onu akıl edebildi. Orada bir dinleyebildi yani. Kardeşim benim, yin kardeşim. İsmi Saplar Geçer Can. <laughs> Bu arada Can'ın da izniyle bu videoyu paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Abi bir köşede gösteririm zaten yazdığım mesajı. Burada gördüğünüz gibi biraz fazla üzerine gitmiş olabiliriz ama gerçekten hani o kadar tilt oldum ki. Tilt olmanın da dışında artık hani psikolojim bozuldu. İyi değildim yani. Sürekli her şeye gülmeye falan başladım bu maçtan sonra. Bir tane Gusion vardı. Şey diyordu, sizi oyundan soğutacağım falan. İsmi de Samet'ti. Abi neyin soğutması? Bir can, bir tane can oyundan soğuttu. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> İğrenç bir şey ya.
Bu fight atılmadan önce işte ben şeyi düşürüyorum. Ormancıyı düşürüyorum, tamam mı? Ormancıyı da düşürdükten sonra Lord'a girelim diyorum falan. Biz Lord'u alıyoruz burada. Biz almasak zaten Can'ın almak gibi bir niyeti de yok yani. Öyle bir tuhaflık var yani çocukta. Oyun başında da hani biz 3 girdiğimiz için hani biz geçelim dedik ormana. Ama yok salmadı. Yok o zaman fitlerim bilmem ne bir şeyler bir şeyler bir şey bir sürü bir şey söyledi. Buraya da Argus'u, yani Argus'u ultiye alıyorsun. Nasıl keseceksin? Onun ultisini almadan Argus'u nasıl kesebilirsin de kendi ultini alıyorsun ya. Çıldırtacak bu çocuk beni ya. Salmadı yani çocuk inatla o ormanı o kadar dedik bak dedik biz hallederiz, taşırız, ederiz. Yok salmadı yani. Salmayınca buradan çok güzel çıkmışım bu arada. Mecbur biz salmak zorunda kaldık. Yani yoksa oyun giderdi falan gibisinden düşünerek hani iki tane orman olmasın sıralı maç yani sonuçta dedik ama keşke olsaymış. İki çarpla <laughs> alırdık biz orada abi. <laughs> Kaç tane lord gitti. Şaka gibi yani. Mesela Matilda'yla hem tankladım, hem darladım, hem bir yandan cam bastım, kalkan bastım. Yani üçünü bir arada yaptım. Bir dolaşım olarak bilmiyorum bu oyunda başka ne yapabilirdim? Hiçbir fikrim yok. Yani yok yani hiçbir fikrim yok daha ne yapabilirim? Hangi boyuta <laughs> geçebilirdim yani? ADC'yi sürekli darladım. Fight'ta vurmaması için elimden geleni yaptım. Argus'u darlamaya çalıştım. Ormanı sürekli darlamaya çalıştım. Yani bilmiyorum daha ne yapabilirdim bu oyunda. Kardeşim seni taşımak için başka ne yapmamız gerekiyordu? Lord var tamam mı burada? Argus'u gördük. Argus'u görünce Lord Fight'ın Argus'un eksik olması demek bizim çok rahatlamamız demek. Bunu bildiğim için Argus'u oynadım. Bizimkileri de oraya oynattırdım. Buradaki fight'ı kazanalım diye, tamam mı? Bu pozisyonu da yarattım ben buna. Bakın hala darlamaya devam ediyorum burada. Belerik burada. Ondan sonra hepsi burada. Ama biz yine Lord alamıyoruz mesela. Çocuk yine gitmiyor yani oraya. Gitmiyor, yapmıyor yani. Ve gereksiz öldük burada. Bizim de burada bir hatamız var da yani. Hani çarpını alıyorum, gidiyorum, blue'suna gidiyorum, red'ine gidiyorum, çarp attığını söylüyorum. Yani her şeyin infosunu veriyorum yani Can'a. <laughs> Can'a bunu bile yaptım ya. Mesela lane'de adamları tokatlamaya çalıştık. Lane'de zaten ezilmedik. Hani hem ADC olarak ezilmedi hem solo olarak ezilmedi arkadaşım. İki arkadaşım da yok ya, çocuk olmuyor ya, yapamadı ya. Çıldırdık resmen ya oyunda. Mesela şuraya bakar mısınız? Yani Can'ın bulunduğu konuma bak. <laughs> Allah'ım minyon itiyor orada. Yani biz çıldırmayalım da ne yapalım kardeş? Yani ne yapalım? Dakika 17 olmuş ya. Allah aşkına ya.
Hiç Mistik Ligi'ne çıkmamış bir tane epik ormancıyı getir. Yemin olsun bundan daha iyi oynardı ya. Böyle bir şey olamaz. Özellikle Argus'u oynamaya devam ediyorum ki Argus'un fightlardan düşmesi demek bizim rahatlıkla bu oyunu alabilmemiz demek, tamam mı? Yani bir ultisini almaya çalışıyorum. Beleri'nin üzerine gidiyorum. Hani mekanik bir çarı olduğu için rahatlıkla fight'tan çıkabilirim. Arkadaşlarıma da bunu diyorum. Benimle birlikte gelmeyin. Ben sadece ultilerini falan almaya çalışıyorum. Bak Beleri'nin burada ultisini aldık, tamam mı? Ben hala görüş vermeye de çalışıyorum. ADC'nin nerede olduğunu gösteriyorum. Diğer çarların nerede olduğunu gösteriyorum. Yok abi yok, yapamıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Mesela Belerick burada hatalı oynadı. Direkt diyorum ki gelin Belerik'i keselim, onu keselim. Mesela direkt buradan ADC'yi gördüm. Gelin dedim, bak arkadaşım hemen geldi. Bunu da kesiyoruz, tamam mı burada? Zaten Lord Fight olmak üzere oldu olacak yani. Lord Fight öncesi bunları keselim diyorum. Aha diyorum Julian'a devam ediyorum. Bak şimdi oynayışıma bakın. Diğerleri önde. Ben diyorum buna devam ediyorum. Siz de yavaştan gelin, ben bunu bırakmayacağım. Ben buna ölmem diyorum, tamam mı? Çok yüksek hasar var evet. Ama dayanmak zorundayım yani. Bakın şimdi bak iyi izle. Devam ediyorum hala. Geldiğini gördüm arkadaşımın ve kestiriyorum, tamam mı burada? Bu kadar ya. Bak bunu da yaptık. Bak Lord çıktı bak. Lord çıktı. Bak yine kaybettiğimiz TF'ye bir bakın. Bak hepsini kestirdim. Bak şimdi Lord'a soktum bizimkilere. Darlamaya devam ediyorum. Bak. Bak darlıyorum. Hala darlıyorum ama Yin inatla o Lord'un içinde duruyor böyle. Hani dışında durup çarp atmak yerine o Lord'un içinde duruyor yani. Zar zor ıkınarak aldı herhalde. Bunu da yanlışlıkla mı aldı, ne yaptı bilmiyorum. Ya orada niye kendini öldürüyorsun Lord'u alıp? Çıldırttı beni ya. Kafayı yedim, böyle bir şey olamaz ya. Bak burada yine Lord TF'si öncesi ADC'yi kestireceğim, tamam mı? Hala direniyorum mesela. Çok vuruyor. Change'in ultileri efsane bu arada. Onu da konuşmaya hele hiç gerek yok zaten. Change'i konuşmak daha istemiyorum. Bak Lord'a giriyoruz şimdi. <laughs> Olaya bakın şimdi. İyi izleyin. <laughs> Sadece yeni izleyin. Oturun. Saplayan canı bir izleyin. Saplayıp geçiyormuş kardeşim. Hepimize birden sapladı yani. Böyle bir şey <laughs> olamaz. Harbiden saplıyormuş yani. Bak yine tutmaya çalışıyorum. Yok yine gitti ya. Lord yine gitti. Çocuk çarp atamıyor, çıldıracağım ya. Yani mesela daha ne yapabilirdim ki? ADC Lord TFS öncesi kestiriyorum. Tankı kestiriyorum. Ormancıyı kestiriyorum. Argus'u kestiriyorum. Yani hepsinde bir şey yapmaya çalışıyorum, tamam mı? Daha ne yapayım yani? O çocuğun çarp atabilmesi için hani ne yapmam gerekiyor? <laughs> Bana biri yazsın bunu ya. Vallahi bak ben hatalı bir şey yaptıysam yazın aşağıya, ne olur ya. <laughs> Kafayı yedim ya.
Bak bu videoyu bir gün sonra falan hani ayarlıyorum. Ona rağmen hani sanki o anı hala yaşıyorum yani. Hissettiriyorum da. Baksana minyonlara, ne lord ölüyor ne minyon ölüyor ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Her yerden minyon geliyor. Kafayı yemelik.
Oyun çok uzadı.
Ama benim hasarım.
Zesk çok vuruyor.
<laughs>
Bir de kutsal çıkmış ya.
Ya şu minyonları yinin götüne sokacağım yani, anlıyor musun?
Allah için bana bir bakar mısınız? Ayakkabı sattım lan.
Benim
Ayakkabı sattım oğlum.
<laughs> ayakkabım hiç olmadı ki. Ya benim bir doğa yapmam lazım da işte. Doğa yaparsam da bilmiyorum ya.
Sinirden bir base atacağım. Şurada biraz.
Neyi satsam da
Yandım. Yandım vallahi. Orada var ya çalı da 5
Can
Beatrix'in şeyi yok bu arada.
kişiler. Çalı dolu.
Doğa.
bir şey söyleyeyim mi? Bunu da satacağım. Bunun yerine de ölümsüzlük alacağım.
Nasıl inandın lan Can? Nasıl inandın be Can?
Can'ın görüşü şaka mı?
Can sesini kapattın. Niye konuşmuyorsun?
adamın üstüne o kadar gittiniz, ne yapsın? Ben olsam çoktan kapatmıştım sesimi.
Ya bir tane çarpı attı. Onu böyle hani ellerle yukarı çıkaracağız. Ya bir çarpı istedik. Çok mu şey istedik? Aşağıdan biraz
Ya yapamıyorum.
Buradalar.
Adam mistik, adam bunu yapamıyor işte.
ah
Efsane bizden mi bekliyorsun yapmamızı?
Haydi. Hadi can.
keşke bir tane de ben
Ya içine alma.
İşte bu be adamım
alsaydım.
Can sen nesin ya?
ya.
Can
Can.
Lilian buraya gel.
saplar geçer Can. <laughs>
Ben aşağıya tutarım.
<laughs>
Allah aşkına Lord alın. Rica ediyorum. Çarpı at Can.
Arkada arkada.
Çarpısı yok, çarpısı yok. Çarpısı yok.
Vallahi yoruldum ha.
Alma.
Dayı sen gözünde bu kız daha çok gaza geliyor ha.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Can'ın çarpı olunca da zaten alamıyor. O yüzden sıkıntı yok.
5 saniyesi var
Can sen kaç yaşındasın?
Aha dur dur, ben onu fokus atacağım.
Canım arım.
Ben bunu fokus atacağım.
23 mü?
Hı hı.
Bak lütfen.
Aa Can
At çarpıyı.
Vay be.
aramızda bir yaş var.
Can be.
Ya Can!
Adam ya. Adam ya. Aldı ya.
Lan kardeşim dalga mı geçiyorsunuz adam? Adam gelmiş dibimize amına koyayım. Alın oyunu kazandı takışıyor.
Pençe atacaksın.
Hadi istiyorsunuz.
Oğlum pençe atacaksın bak. İkidir pençe kaçırıyorsun ya.
Aldı ya.
Aldı aldı bu sefer.
Can'ın kolu yok ya.
Can.
Nerede aldı?
Ya nereye aldı?
Almamış.
Al.
Gitti arkası için aldı.
Aa, Can. Götünle mi oynuyorsun Can şimdi? Bir de orman aldırtmadın. Yemin ederim 10 tane çarpı sardım ya.
Can senin Allah havle ya. Can bana bir orman salsaydın.
Vallahi.
Şey diyeyim mi? 10.
Ne olur şu yukarıdan
büyümü alıyorum.
Yani
30 kez savunma büyüsü alıyorum.
bitirelim bak.
Yeter artık.
Can orman salsaydın amına.
Yavaş yavaş.
Vallahi.
Vallahi haklı. Ne dese haklı.
Keşke Yin XP yapsaydı. Bunu da tutan aldım da XP'de.
Oo.
Argus'u ilah eder.
Ama şu Lord'un ölmüyor Can, ölmüyor. 5 kere Lord kestik Can. Senin yüzünden Lord'u kestik adam aldı. Lord'u kestik adam aldı Can.
Ya şu oyunda öndeydik, geri düştük ya. Can inanıyor musun bana? İnanır
Can. Oyun başındaki sen de gülme lan o gevşek gevşek.
O gözlerim.
Su da daha kötü.
Erkeğin o gördün mü daha önce hiç?
Şu an görüyorum kanka. Duyuyorum yani.
<laughs> Emin misin gördüğüne?
Aha.
He, görüyorum.
Aynen görüyorsun.
Aynen.
Ölme ölme.
Kanka ölmeyin orada.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Abi Can kastı var.
Ya. Aynen ağlayacağım.
Hadi Can.
Ağlama.
Abi çık geri, sen ölme diye çıktık ama.
Sen öyle diye
Ben ölmem ki oğlum. Benim
Sen konuşma.
çıkıyor.
ölümsüzlüğüm var.
<laughs>
Sen konuşma, zaten kaçtır pençe kaçırıyorsun.
Ya dayı Allah'ına bir sus ya, 6'ya 9 gidiyor şimdi söverim bak ha.
Ben sana söyleyeceğim zaten, dur sen.
Bizi burada en sevdiğim erkekleri birbirine düşürdük ya.
Aldığın orman
Bayıldım şu an.
pençe atamıyorsun.
Bitti oyun.
Evet tamam.
Beceriksiz ya.
Amına sizin ya. Orospu ya.
Abi bir şey diyeyim, o kadar güzel oynadım ki. Hani daha ne yapabilirim ben mesela?
Lan, lan Matilda ile ayakkabı sattım.
10 tane pençe kaçırmasaydı piç.
Daha ne yapacağım bir oyunda?
Can senin a**ayım. Can'ı lobiye çekelim.
Can'ı lobiye çekelim. Ben Can'ın Max'ını da görmek istiyorum şahsen.
Can lobiye gel.
Of Allah'ım.
Bir de yeni al.
Can gel orospu Can. Can gel Can.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.